Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kuzenim Demirayak'la birlikte Aragorn ve Lurtz düellosunu göstereceğiz.
Merhabalar.
<laughs> Hoş geldin.
Büyük kapışma değil mi? Hoş bulduk.
Çok büyük bir kapışma. Bu arada Tamakkar Turin aramızda yok bugün maalesef.
Evet.
Nereye gitti bilmiyoruz. Haber alamadık.
O şu an domuz falan avlıyordur. Turin ya. Karnı acıkmıştır. Domuz, geyik falan avlıyordur. Ormanda dolaşıyordur.
Tamahkarlık da yapıyor olabilir. Aramızda yok. Bugün Demirayak'la bu videoyu halledeceğiz.
Evet. E ne düşünüyorsun yani bu büyük kapışma hakkında?
Valla kuzen, ben normalde kötü karakterleri hiçbir şekilde sevmem, tutmam da. Fakat Lurtz onlardan değil. Bir ayrıcalıklı benim için. Çok beğendiğim bir hero yani ya. İlk çıktığında ben bunun doğuşunu gördüm yani o küçükken.
Evet.
Doğuşunu gördüm. Üstünde salyalar falan vardı yani.
Evet evet.
Güçlü bir hero bu arada. Yani kol kasları Savaş Cebeci kadar vardır herhalde.
Ay şeydi ya. Kül- Yani kaslı, aynı zamanda askeri kaslı böyle.
Aynen aynen, yani şişme değil kesinlikle. Protein tozu falan değil bildiğin.
<chuckles> Yine değil, yine değil. <chuckles> Yine değil. yetmiş kiloluk adamdan da hani şimdi şey yapma. <chuckles>
Başımıza bir iş gelmesin kuzen. <laughs> Ben Almanya'ya yerleşiyorum.
Ee, şöyle diyeyim. Ee, Lurtz benim için de çok büyük bir şey, şampiyon yani. Hani şey olsa, orta dünyada bir krallığım falan olsa Lurtz'a teklif gönderirdim yani. Hani yüksek maaşla benim yanımda çalış. <chuckles> Yani benim ordumda bulun. Hani ben sana, kim sana teklif ediyorsa ben sana onun iki katını vereyim derdim.
Personel olarak çalıştırırdın ha.
Yani kesinlikle. Onu hak ediyor.
Abi zaten hak ediyor ya. Yani Orta Dünya karakterlerinden ya kötü olarak bence çok ayrı bir yeri var Lurtz'un.
Evet.
Ben yaşamasını da isterdim.
Evet, adam,
Daha fazla yaşamasını, Orta Dünya'da iz sürmesini isterdim yani.
evet. Abi adam şey yaptı ya, toprakları tattırdı tek tek. Ya bu dedi kırmızı toprak abicim. Hani bu kahverengi. <chuckles> Ara <unintelligible> Tabii.
Oradan oraya attırdı ya.
Yani ağaca fırlattı, yere fırlattı, dere
Pimpon topu gibi yaptı ya.
<chuckles> Kıyafetini yırttı.
Oradan oraya.
Yırttı da kıyafetini de yırttı hani.
Bir ara Aragorn'u şey gibi gördüm kuzen, hani yıllarca halı saha maçı yapmazsın ya, ciğerlerin kapalıdır, yağlanmışsındır, iç organlar artık öldüm ben demiştir falan.
Doğru.
Halı sahaya gitmişsin abi. beş beşinci dakikasında ölmüşsün ya. Hani bırakın beni, ben buradan artık çıkmak istiyorum dercesine bir bakış attı Aragorn.
Dalağım, dalağım şişti diyor ya yani.
Beni bırakın siz devam edin dercesine Aragorn'un bir yüzü vardı ya. Videoda e, öyle bir hava gördüm ben.
Evet, evet. Ya Aragorn çok e, büyük bir savaş yani. Şimdi Aragorn'da hani tamam fiziksel olarak şey ama çok büyük bir kılıç ustası olduğu için zaten kazandırıyor yani.
Evet.
Peter Jackson'da zaten hikayede de hani e, o yüzük atılan kadar oradaysa sonuçta bir önüne çıkan komutanları da yenmiş anlamına gelir yani.
Kesinlikle.
Yani güzel bir savaş.
Kesinlikle. Gayet güzeldi ya.
Ama yani çok büyük bir kapışma çekildi. Ben e, ilk on şeye ya belki ilk beşe koyarım. Bu zamana kadar izlediğim tüm kapışmalar, filmler hepsinde ilk beşe koyarım.
Düellolara.
Düellolar arasında. Çok güzel çek.
Vay be. Doğru.
Ya bıçağı tutması bile gerçek sahne bu arada. Hani kendileri açıkladı.
Kesinlikle ya. Olursun o hançer olursa abi bacağına alıyor onu, çıkarıyor oradan, diliyle böyle o kanı tadıyor yani.
Aynen.
Şarap içercesine adeta. Çok
Bir de fark ettin mi? Dilini çok iyi ayarlıyor öyle ha. Hani sağa sola dili şey yapmıyor, kaymıyor.
<laughs> kesinlikle. Hani kesmeden böyle <laughs> güzel bir şekilde hani daha var mı kan diyor yani.
Aynen. Evet. Ne yapalım? Başlayalım mı dersin büyük kapışmaya?
Başlayalım kuzen, zaten sabırsız Lurtz. Fakat onun öncesinde bir başlama düdüğü olarak hediyem var. Müsaaden olursa bir sürprizim var sana.
Tabii.
Düğün hediyesi tadında.
Başlıyorum. Başlıyorum.
Başlayalım.
At bakalım okunu.
<laughs> Çabuk ol, hızlı ol. Hızlı olmalısın. Ah.
Aragorn.
Destekleyin, destekleyin.
Aragorn. Çok iyi gidiyor yalnız kapışma.
Oğlum ne olacak? Hiç belli olmaz.
Yani bu arada bizim yaptığımız buff nerf sistemiyle olan bir şey.
Evet.
Evet.
Ah, ucunda.
Gerçekten çok ucunda kaldı. Yüzde beş falan canı var şu an yani. Yüzde yedi, yüzde sekiz canı var. Çok dengeli bir kapışma değil miydi? Yani umduğumuz gibi.
Bence de. Olması gereken bu zaten. Çok büyük farklı olmaması da güzeldi.
Büyük fark değildi ama hani mutlak yenici Aragorn yaptık ama
Kesinlikle. Güzel bir kıran kırana mücadeleydi.
evet. Ya bizim e, buff nerf sistemimizde e, bu şekilde. Diğer modlarda bilemem. Aragorn mu yeniyor, Lurtz mu yeniyor? Aragorn yenerken yüzde elli canı mı kalıyor? Ama bu bizim kitabımızda bu şekilde. <chuckles> Güzel, bayağı iyiydi ya.
<laughs> Eline sağlık. Eline sağlık kuzen. Gayet güzeldi. Pelerini de gösterelim güzelce Aragorn'un.
Oh. <laughs> Gayet güzel bir pelerini var. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar.
Evet.
Bu bizi mutlu ediyor. E, işimizi de daha güzel yaptığımızı gösteriyor.
O divanı yani oluşturmak, Elrond'un divanı gibi divanda olmak çok güzel olur yani. Bütün halkları bir arada görmek güzel olur yani.
Kesinlikle. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Esenle kalın.
Hoşça kalın.